Depremler sırasında yer kabuğunda yayılan dalgalar farklı özellikler gösterebilir. Buna göre deprem dalgaları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci öncülden başlayalım. Yayıldıkları ortama enerji taşırlar. Arkadaşlar bütün dalgalar ne yapar? Enerji taşır. Deprem dalgaları da yine nedir? Enerji taşır. Yayıldıkları ortama da enerji taşırlar mı? Evet, taşırlar. Birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncüle bakalım. Boyuna ve enine dalgalar şeklinde olabilir. Deprem dalgaları yalnız boyuna, yalnız enine ya da hem enine hem boyuna ne yapabilir? Yayılabilirler. Bu şekilde olabilirler. Üçüncü öncüle bakalım. Yalnızca katı ortamda yayılabilirler denmiş. Şimdi deprem dalgalarında boyuna dalgalar her ortamda yayılabilirken enine dalgalar yalnızca katı ortamlarda ne yapabiliyor? Yayılabiliyor. Dolayısıyla deprem dalgaları sadece enine dalga olmadığını söyleyebiliriz. Bundan dolayı üçüncü öncülümüz nedir? Yanlıştır. Bize hangileri doğrudur dediği için 1 ve 2. öncüller doğrudur. Cevabımız C seçeneği doğru seçenektir deriz.